فطر القصيد يحاكي الهوى، رياح السموم وكف الغيوم، تنادي تنادي ألا من جلا. من البهو هبت رياح هباء، فطر القصيد يحاكي الهوى، رياح السموم وكف الغيوم تنادي تنادي.
Qusuldan sonra abdest almak gerekir mi? Eğer bir kişi gusül aldıysa, yani tabi birinci yani gusül almanın bir tarifi vardır. Yani sünnet olan gusül vardır, farz olan gusül vardır. Sünnet olan gusül odur ki, gusül almamıştan önce abdest almalısın. Sadece ayakları yıkayamayacaksın. Ayşe anamız radıyallahu anh'a diyor ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam abdest gusül alırken ilk önce abdest alırdı. Diğer zamanlı vakitlerde namaz için nasıl abdest alıyorsa abdest alırdı. Ayaklarını yıkamazdı ve ondan sonra ise gusül alırdı. Sonda ise ayaklarını yıkardı. Ya bu da neden sebep? Yani o zamanlarda biliyorsunuz yani şu anki bizim bu lüks şeraitimiz yok. Lüks maşallah olsun yani indiki şeraitler yani sahabeler yani hiçbir görmedi. Onların zamanları olmadı. İşte bundan dolayı zaten bu böyle alınıyor. Bundan dolayı böyle alınmış zaten gerekmez. He. Ama lakin diyelim bir kişi sadece gusül aldı, ağzını yıkadı, burnunu yıkadı, tüm her yerini yıkadı, çıktıysa bu abdest üzerine abdest üzerine değil mi? İhtilaf olmasına rağmen zaten derslerimize gelecektir. Ale sahih odur ki Hanefi mezhebinde zaten bu meselede biz destekliyoruz. Hanefiler diyor ki gerekmez. Hanefi alimler de diyor zaten gerekmez. Ve sahih olan da inşallah bu meselede Hanefilerin görüşüdür ki nedir? Bir kişi büyük abdest almışsa küçük abdest de onun içine girer. Büyük abdest almışsa küçük abdest de onun içine girer. Yani bir insan gusül almak niyetinden banyo yaptıysa, çıktıysa abdestini, namazını kılabilir. Ha, Hanbeliler de bugün ama Hanbeliler diyor ki Allah Akbar, İmam Ahmed Allah rahmet diyor ki İmam Ahmed bir şartı var diyor. E, biliyorsun İmam Ahmed diyor ki elini zekerine dokunmamışsa, gusül etti, eli zekerine dokunmadıysa, öyle çıktıysa abdesti namazını kılabilir. Yok. Gusül etti sonra zekerine dokunduysa o anda yani mesela kurulandığı zaman diyelim onun abdesti yok dedi. Yeniden abdest alsın. Ama biz zaten bunu diyoruz, elini zekerine zaten dokunması mecburidir. İnsan giyimli giyiniyor, eli değebilir. E, diyorlar zaten ister kastı olsun, ister kastsız, İmam Şafii de zaten bunu diyor. İster bilerekten, ister bilmeyerekten eli zekerine kab yaparsa, yani kab dokunursa, bazen diyor mes edirse zaten böyle dokunursa ya da böyle dokunursa, ister elinin keffiyle, ister zahiriyle yani üzeriyle olsun fark etmez, abdestini bozar demişlerdir. Ama lakin tercih olan dedik ki zaten abdesti bozmaz. İşte bundan dolayı e, kısa olarak yani bir kişi gusül niyetinden banyo yaparsa, yani gusül aldığı zaman böyle abdestten dolayı gusül alırsa o kişinin abdesti vardır ve namaz kılabilir. İnşallah anlaşılmıştır.